Abi sen de gel. Ay, ne yapıyorsun ya? Ne bak?
Al Veysel. Al ablası.
Abla onun ismi Muhammed.
Muhammed. Hadi cumanız mübarek olsun.
Ben tırnağımın içine tırmalıyor sandım.
Çok güzel bu kedi sizin mi?
Evet.
Çok güzel bir kedi biliyor musun? Siz oyun oynuyor.
Onun değil benim.
Siz oynuyorsunuz ya, o da sizinle oynuyor. Dikkat edin ama.
Abla bunların köpeği de var.
Köpeği de mi var?
Yavru yaptı. Beş tane.
İsmi, ismi Lesi.
Ha? Lesi.
Hı hı.
Şu an mahallede orada.
Ne güzel. Ben bu kediyi çok sevdim. Erkek mi kız mı?
Erkek.
Çok güzel bir.
Bu ne yapıyor?
Saldırmıyor ki.
Bunu nerede bakıyorsunuz?
Burada.
Dışarıda bakıyoruz. Her yerde bakıyoruz.
Dışarıda yemek veriyor musunuz ona? Mama falan.
Mama yok kedim.
E tamam da bu ne yiyip içiyor ablası?
O kendisi buluyor.
He?
O kendisi yaprak koyuyor ama yaprak.
Ama sizin ona ara sıra yemek almanız lazım. Evden yemek getirmeniz lazım.
Yaprak yer mi?
Aleykümselam. Amin. Ne yapıyorsun?